Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda size dil çubuklarından çerçeve yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. Mavi dil çubuğu, sarı dil çubuğu, yapıştırıcı ve mavi bir el kağıdımız var.
Tamam, önce çubuklarımızı alalım.
Evet, önce çubuklarımızı alalım.
Çubuklarımız renkli.
Evet, sarı ve mavi.
Kendimiz boyadık bunları önceden.
Evet.
Şimdi bunları diz bakalım Eyüp'cüğüm.
Tamam.
Önce bunları böyle dizmemiz lazım. Kare olacak şekilde. Sonra yapıştıracağız şimdi de. Şöyle kısmını yapıştıralım hemen. Sonra geri gelelim.
Evet, sonuncuyu da böyle yapıştırdık ve bastırıyoruz.
Evet, biraz kuruması lazım şimdi.
Bence de.
O kuruyana kadar biz de şimdi bunu biraz böyle kenara çekeceğiz.
Peki şimdi ne yapacağız o zamana kadar?
Şimdi bunu alıp ya da önce bu kuruyana kadar ikinci sarıyı da yapalım Eyüp'cüğüm.
Tamam.
Hadi şimdi bunu sen yap. Bekle, bekle.
Çok heyecanlıyım.
Bu, bu, bu burada kuruyacak. Bunu burada yapacaksın sen. Hadi bakalım başla şimdi. Önce tekrar kare şeklini oluştur.
Tamam, oluşturayım.
Evet, sonra da yapıştıracağız.
Tamam, tamam.
Böyle kare şeklinde yapıyoruz. Daha sonra da uçlarından yapıştırıyoruz Eyüp. Bekle, onu kaldır. <laughs> Önce kapağını açman lazım Eyüp.
<laughs> Doğru.
Kapağını açmadan nasıl sıkmayı düşünüyorsun? Evet, şimdi onu yapıştıra koy Eyüp sen. Evet, bunu da sıkıyoruz. Ve şimdi yapıştıracağız. Eyüp'cüğüm yapıştır bakalım.
Tamam.
Evet. Evet, şimdi bunları da yapıştırdığımıza göre.
Şunun kapağını kapatalım da kurumaz.
Evet, onun kapağını kapat, kurumasın. Evet, böyle iki tane çerçeve manasında çubuklarla şey yaptık.
Evet.
Şimdi bunu e, şu biraz kurudu ama birazcık daha dursun. O sırada da biz ölçü alıp şöyle bunu şey yapmamız lazım. Şöyle altına koyacağız. O zaman biz ölçü alalım.
Tamam.
Keserken tekrar şey yaparız Eyüp'cüğüm, tamam.
Hı?
Yardım edeyim mi Eyüp'cüğüm?
Evet ablacığım.
Tamam. Şimdi bunun şeyini yaptık. Burada biraz uhu bulaştı ama olsun. Şöyle kareyi kesiyoruz şimdi.
Evet. Ay, çerçeve oynadı. Evet Eyüp'cüğüm, kağıdımızı oranına göre kestik ve şöyle çerçeveyi kaldırıp üstüne yerleştirdik. Çok fazla geldiği için bir ara şey yaptık. Kenarlarından kesmek zorunda kaldık ama şöyle tam oluyor. Şimdi bunu da yapıştıracağız Eyüp'cüğüm. Bir dakika. Evet tamam. Bir de güzelleştir. Evet. Tut bakalım şunu. Şu, bu arada mavi de kuruldu. Ona da biraz birazdan e, şöyle bir kare kağıt kesmemiz gerekiyor. Evet şimdi şöyle alalım bunu. Şimdi şöyle kenarlarına gelecek şekilde. Bence şunun kenarlarına yapıştırıcı sıkalım, daha uygun olur. Al Eyüp'cüğüm yapıştırıcıyı.
Oh, ben mi yapıştıracağım?
Evet hadi sık bakalım. Kapağını açma, açman lazım biliyorsun ki.
Biliyorum.
Az önce de aynı deneyimi yaşadık çünkü.
Çok korkuyorum.
Korkma, bir dakika bekle. Bak şimdi. Ver bakayım.
İlk baloncuğumuz çıktı.
Tamam. Ver bakayım. Şimdi kağıdı şöyle tutarak biraz görüntüyü düzenleştireyim. Şöyle kenarına sıkacağım. Ay çok oldu.
Oh.
Evet şu şekilde.
Tamam.
Hadi bakalım al. Ay.
Korkuyorum.
Çerçeve de koluma yapışıyor. Çerçevelerimizi yan yana koyalım. Şöyle. Evet. İkide bir sıkmana gerek yok.
Aa, şurası şey olmuş.
Şimdi kenara kay. Evet. Evet bu şekilde şimdi hepsini yapacağız.
Ne?
Evet. Şimdi Eyüp'cüğüm devam ediyoruz. Bunu kenarlarına iyice yapıştırıcı sürdük. Şimdi çerçevemizi koymamız gerekiyor. Evet. Getir bakalım. Şimdi oranlı bir şekilde koymamız gerekiyor ki. Bu arada hala biraz kayıyor çünkü tam yapışmadığı için. Şey olmasın. Bir dakika. Evet böyle oldu, tamam. Şimdi şöyle yapıştıracağım.
Tamam.
Şöyle bir kameranın yanında şey yapayım. Ay kenara kaydı. Evet oldu. Bu şekilde tamam. Güzel.
Şimdi buraya ne çizeceğiz?
Şimdi buraya bir şey çizmeyeceğiz. Buraya normalde bir fotoğraf yapıştırmamız gerekiyor ama şey, bizim böyle bir fotoğraf şansımız olmadığı için yani yok. Ama bilemiyorum.
Ama bir şey çizmemiz gerekiyor. O zaman anlamam.
Yani istersen çizebilirsin. İstersen buraya böyle bir tane kendi fotoğrafını yapıştırabilirsin. Şimdi şu aynısını da yapıp hemen geliyoruz. Evet, böylece bitirmiş olduk Eyüp'cüğüm, değil mi?
Evet.
Bunu e, mavimiz yetmediği için beyaz yapıştırmak zorunda kaldık. Bu şekilde oldu. İki tane yaptık. Bunun içine Eyüp yazı yazmayı düşünüyor. E, ama e, bu, ben buna beyaz böyle bir tane fotoğraf yapıştırmayı düşünüyorum. Bu şekilde çerçevelerimiz oldu arkadaşlar. Evet Eyüp'cüğüm. Sonra getir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Görüşürüz de.
Görüşürüz. Bir, bir sonraki videomuzda ne desem?
Ne desen? <laughs> Görüşmek üzere de.
<laughs> Boş verin. Görüşmek üzere.
El salla bakalım.
Hoşça kalın.